Yeniden merhabalar arkadaşlar. Size yeni aldığım tost makinemi de göstermek istiyorum. Yine çeyizim için aldım. Ve şöyle Tostkolik'i illa duymuşsunuzdur. Eğer ki bir araştırma yaptıysanız, böyle bir arayışa girdiyseniz gerçekten piyasanın en iyi tost makinelerinden bir tanesi. Hemen kutuyu açıp geliyorum.
Evet, tost makinesi.
Bu şekilde şöyle göstereyim. Paslanmaz, yapışmaz, granit efektli PTF kaplama, yanmaz, yapışmaz, çıkarılabilir ızgara
Özelliğine sahip.
sandviç ve hani tost yapma özelliklerine ilaveten ızgara pozisyonuna getirmesi halinde ızgara yapımında da kullanılabilir diyor. Şöyle tam yüzey açılabiliyor bu. Hemen onu da göstereyim.
Bu şekilde
Şurada yanındaki tuş sayesinde hemen çok kolay bir şekilde ızgara haline getirebiliyorsunuz. Zaten 1800 watt enerjiye sahip olduğu için her türlü ızgarayı, balığı pişirebiliyor. Buradaki tuşa hemen basınca da çok kolay bir şekilde basıyorsunuz. Tabii tek elimle yaptığım için. Şu ızgarayı şöyle hemen kaldırabiliyorsunuz. Hemen böyle koyunca da oturtturabiliyorsunuz. Çok kolay, kullanışlı bir şey. Şöyle tam açılmışken şu şekilde buradaki kilidini kapatarak tekrar eski haline getirebiliyorsunuz. Tost makinesi şu şekilde. Otomatik ısı kontrolü var ve döküm ızgarası sayesinde yalnızca gerekli olan enerjiyi harcıyor. Yani bir ısınıyor. Yiyeceklerinizi pişirene kadar aynı ısı seviyesinde kalabiliyor. Kendisi ayarlıyor ısısını. Daha sonra çok maksatlı pişirme ve kızartma özelliklerine sahip. Buradan da ayar düğmesi var. Bu şekilde. Başka gösterebileceğim neyi var? Bakıyorum. Başka da bir şey yok zannediyorum. Şu anda ısı göstergesi var. Ne kadar ısındığına dair. Ürün bu şekilde, çok memnunlar kullananlar ve hani benim çevremde de kullanan arkadaşlarım var. Gerçekten çok güzel bir tost makinesi. Ben bunu Trendyol'dan yine 480 liraya aldım. Kendi Korkmaz'da sitesinde de mağazasında da 582 lira şu anki fiyatı var. Siz de Trendyol indirimlerinden bulabilirsiniz. Ama bayağı bir süredir 450'yi 460'ı aşağısına indiğini görmedim. Hep 500 üzeriydi. Hani 480-90 civarlarına bulabilirseniz kesinlikle alın derim. Çünkü gerçekten düşmüyor. Kuponlarınızı falan da kontrol edin. Bazen işe yarayabiliyor. Bu şekilde yorumlarını da okuyabilirsiniz Trendyol'dan falan. Herkes çok memnun. Malzemesi çok kaliteli.
Almak isterseniz, böyle bir arayışınız varsa bunu alabilirsiniz. Bir de bunun bir tane daha küçüğü var. Korkmaz'ın aynı şekilde. Onun fiyatları daha uygun ama Tostkolik değil. Onun adını hemen söylüyorum size. Korkmaz'ın Tostella'sı var. Bu Tostkolik olarak geçiyor. Daha büyük. Tostella sanırım şu boyutu şuraya kadar. Yani aslında o da çok yeterli düzeyde. O da 300 liralarda fiyatı seyrediyor. Ondan da yorumlarını okursanız herkesin çok memnun olduğunu da görürsünüz. Hani daha küçük olsun bana yeterli derseniz onu da alabilirsiniz. Ama ben şekil itibariyle bunu beğendiğim için biraz da bunu tercih ettim. Büyüklüğüne çok bakmadım. Onun şekli biraz daha farklı.
Renk olarak bordosu falan da var. Böyle çok güzel renkler var aslında. Farklı renk küçük hava aletleri dizdiyseniz istediğiniz renkte bulabilirsiniz. 5-6 seçenek var diye biliyorum.
Sorunuz varsa sorabilirsiniz tost makinesiyle alakalı ya da tavsiyeniz varsa alabilirim. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.